Bugün üçüncü gün şantiyemizde. Dün bant çekip dolgu katını yapmıştık burada. Bant sıva kurumadan bantı söktük. Sıva kuruyunca bant soyulması daha zor oluyor. Dolayısıyla bugün tekrar bant çekiyoruz. Bir ince kat çekeceğimiz için bu bantın üstünde daha kalın olmayacağı için kalan sıva rahat soyulacaktır bant, sökülecektir. O yüzden bu bantı sökmeyeceğim. Bugünkü bantı. En son uygulamaya kadar bırakacağım. Tüm cephe boyunca aynı hizada. Alttan çünkü düz bir çizgi şeklinde götürmemiz gerekiyor. Bant yapıştıracağım. Biraz sonra bu alt katın sıyırmasını yapmaya başlayacağız. Biraz sonra görüşürüz. Yüzeydeki çapakları almak önemli. Uygulama açısından kolaylık, aynı zamanda kabarık görüntüyü ortadan kaldırır. Dolgu yaptığımız için de ciddi çapaklar var zaten yüzeyde. Daha düz yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Evet. Bu iskele zaman zaman engel de olabiliyor. Arkasından, önünden, sağından, solundan bu şekilde sıyırmamızı tamamlayacağız. Sıyırma dediğimiz şey bu şekilde. Adı üstünde malayla sıyırarak düzgün bir yüzey elde etmeye çalışıyoruz. Girinti çıkıntıları eşit hizaya getirmeye çalışıyoruz.
Gördüğünüz gibi ikinci sıyırma katında tuğla izleri, alttaki tuğlanın izleri hala belli gibi duruyor. Ancak tuğlanın derzlerindeki dolgular yaş olduğu için belli ediyor. Şuraya baktığınızda kuruyan bölgede daha az belirgin olduğunu siz de göreceksiniz. Evet, ilk sıyırma katının son katta bitirdik. İkinci sıyırma katını. Özür dilerim. Alttaki en alt kat şöyle göstereyim. En alt katı da bitirmiştik. Ortadaki kat ve biraz daha fazlası kaldı. Onu da muhtemelen bugün bitirip bu arada söveleri ekleyeceğiz, yapıştıracağız. Bakalım, plana uygun şekilde devam ediyoruz şu anda. Evet, üçüncü günü bitirdik. Bugün biraz zor bir plan yapmışız anlaşılan. Sadece sıyırmayı bitirebildik. Sıyırma sıvayı. Sövelere başlayamadık. Bir dahaki günde söveleri, taş yünü söveleri yapıp tuğla desenine başlayabiliriz. Aslında ikinci kat sıyırmayı yapmadan tuğla desenlerini başlayabileceğimizi düşündüm ama eski tuğla deseni çok belli oluyordu aşağı alt katta. Alt kat dediğim ilk sıyırma katında. O nedenle işimiz güzel olsun istedik ve ikinci katı yaptık.
And it's not.